Efendim, herkes taraftır hocam diyor. Ya taraf da şimdi kardeşler arasında taraf haramdır. Kardeşler arasında bölünme haramdır. Sen Müslümanları böl, ondan sonra taraf ol. Bu fitnedir. Kuran bunu yasaklamıştır. Müminlerin kendi arasında bölünmesi katilden beter diyor Cenab-ı Allah. Sen böyle bir şey nasıl teşvik ediyorsun ya? Böleceksin, sonra taraf olacaksın. Fitne katilden beterdir diyor. Bu çok büyük bir fitnedir. Cinayetten daha ağır suçtur bu İslam'da. Allah kurşuna kaynatılmış binalar gibi birlikte olun diyor. Bölünüp ayrılmayın, dağılmayın. Kuvvetiniz gider, heyecanınız gider, şevkiniz gider, aklınız gider diyor Allah. Mahvolursunuz diyor. Bir avuç Fethullah Hoca cemaati var.